Deha Dedektör'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz cihaz GroundTech A iki Geo modeli. Bugün bunun hakkında biraz bahsedeceğim sizlere. Yeni çıkan bir ürün, bildiğiniz gibi üç tane dedektör başlığı bulunmakta ve bir tane de normal yeraltı görüntüleme için başlığı bulunmakta arkadaşlar. Onları da şimdi tek tek sizle gösterelim. Bir tanesi zaten başlık cihazda takılı orada. Orta boy olan. Şu küçük boy olan başlığımız. Şurada ise büyük boy olan başlığı mevcut. Bunu da gösterelim. Şu şekilde büyük boy olan başlığı burada arkadaşlar. Orta boy olan başlığı ise cihazda takılı şu anda. Şu yeraltı görüntüleme sensörü. Sadece yeraltı görüntülemeyi bununla yapıyorsunuz. Ama isterseniz bu başlıklarla da yeraltı görüntüleme yapabilirsiniz. Bununla yeraltı görüntüleme ve pointer modunda çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. İçeriğinden bahsedeyim. Kullanım kılavuzu farklı dillerde. Garanti belgesi. Şöyle şarj adaptörü mevcut. Kulaklık orijinal GroundTech'in kulaklığı çıkarsa. Heh. Orijinal GroundTech kulaklığı mevcut. Cihazın şöyle bir çantası var arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bayağı kullanışlı. Bunu sırtınıza takabiliyorsunuz. Şöyle GroundTech yazılı bir de çantası var. Şöyle sırt takma yerleri de mevcut. İsterseniz sırtınıza da takabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi cihazdan biraz bahsedelim. Şu çantasını bir kaldıralım. Şöyle şuraya bir bırakayım arkadaşlar. Şimdi cihaz şöyle, ister kendi ekranından kullanabiliyorsunuz cihazı. Yani şu görmüş olduğunuz ekranı şöyle biraz şunu kısarsam, biraz da bunu ileri alırsam süper olur. Şöyle hafif de kaldırayım. Hı. Yani isterseniz şuradan kendi ekranından kullanabiliyorsunuz. Pointer modunda ve şey modunda, dedektör modunda. Bu üç D zemin taramada da kullanılıyor ama size oradaki veriyi göstermiyor. Sadece adım ve sıra sayı şeylerini falan gösteriyor. Zaten menü şu şekilde açılıyor arkadaşlar. üç D zemin taraması, canlı tarama, pinpointer modu, rezistif sistem bunda var biliyorsunuz. Şuralarında Rezistif sistem oluyor. A iki modelinde yok. A iki C O'da var. Farkı o. Dedektör modu ve sonra ayarlara geçiyor. Ama biz bunu telefondan da kullanabiliyoruz. Şöyle bir uygulaması var. C Portal diye. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Burada kayıt oluyorsunuz önce. Bizimki kayıtlı tabii ki. Şuradan Bluetooth diyorsunuz. Şöyle aratırsanız zaten alttan çıkıyor GroundTech A iki Geo diye. Buna tıklıyorsunuz, bağlanıyor. Evet diyoruz. Şu an bağlandı. Şu an telefona bağlı. İsterseniz buradan işlem yapıyoruz. Zaten burada yazıyor şu anda bir mobil cihaz bağlantısı var diye. Şöyle dedektör modu, canlı tarama, üç D tarama, rezistif şeklinde buradan da çıkıyor. Mesela dedektör moduna girelim. Şuradan gelişmiş tarama, üç D tarama, pinpointer. Yani bunda üç D tarama bu başlıklarla da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dedektör başlığıyla da. Yani illa o gösterdiğim sensörü takmak zorunda değilsiniz. Yani bu başlıkla da yapabilirsiniz. Gelişmiş tarama diyelim. Şöyle bir önce kalibrasyon yaptıralım. Heh. Şöyle bırakayım. Şöyle bir gümüş göstereceğim. Zaten şeyle işimiz yok. Ee, cihazın ekranıyla, o yüzden biraz şeyi göstermeye çalışıyorum. Şöyle yapayım ya da. Şimdi gümüşü gösteriyorum. Çekince tekrar dönüyor arkadaşlar. Buradan e, kazanç, eşik, ses ve L E D'i ayarlayabiliyorsunuz. Sesini buradan şöyle arttırırım. Şimdi tekrar şu L E D sonda arkadaşlar. O L E D'i göstereyim ben size. Cihazın şurada bir L E D ışığı var. Görmüş olduğunuz. Onu kısıp açabiliyorsunuz oradan da. Buradan çıkalım. Dedektör modunda şu üç D taramaya geçelim. Şöyle biraz daha eğebilirsem. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar normalde biz bunu hep ona on yapıyoruz ama ben burada kısa göstermek için hemen e, bir beşe beş yapalım. E, manuel, otomatik, sol sağ falan dedik. Başlat. Arkadaşlar şimdi buradaki veri düğmesine basarsanız buraya yine şu şekilde veri atar ya da şuradan ok e, tuşuna basmanızda bastığınız zaman oradan da atar. Buradan da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle veri alalım. Bu sırayı bu şekilde aldım. Şimdi gümüşü göstereceğim.
Şu üç sıraya gösterdim. Tekrar o üç sıra. ikiyi yine bu şekilde tamamlıyorum. Şurayı da boşluk göstereyim. Cihaz havaya kaldırdım. Tamamlandı dedi. Kaydet dedik. İsim yaz diyor. Biz yazmayalım. Ya da yazalım. Ya geçti bile. Şuradan arkadaşlar şu şekilde bize zaten şeyini çıkardı. Ee, aldığı veriyi. Şu ölçüm modu. İsterseniz şuradan mesela şura ne kadar bir şeyi varmış diye ölçebiliyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Ölçüm moduna tıkladınız. Şu kırmızı alanla şu kırmızı alanı işaretlediniz. bir nokta kırk üç metre uzunluğu var diyor orasının. Ora o şekilde çalışıyor. Şuradan isterseniz gündüz moduna alıyorsunuz. Gece moduna alıyorsunuz. Ayarlara geçtiğiniz zaman şu ızgarayı açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Şuradan verilere bastığınız zaman veriler gelir. Zaten arkadaşlar gördüğünüz olduğunuz gibi şu yeşil alanlardan veri almamış cihaz. bir olarak göstermiş. Yani çekimimiz toprakta olmadığı için, açık alanda bir çekim yaptığımız için. Ama gördüğünüz gibi gümüş parçaya mesela doksan sekiz, doksan sekiz hepsine şurada sadece bir doksan dört vermiş. O önemli değil zaten, yakın değerler verir. Şöyle baktığınız zaman üç D olarak da görebiliyorsunuz zaten. Onu da gösterdim. Şuradan ayarlardan tel ızgara dediğiniz zaman da şu şekilde yapıyor arkadaşlar. Yani şurayı içeriye alıyor, boşluk gibi gösteriyor. Izgara diyelim. Izgaraya geç. Heh. Tamam. Burayı gösterdik arkadaşlar. Şuradan isterseniz konum belirtebiliyorsunuz. Açarsanız konumunuzu belirliyor. Ee, başka ölçüm modu diyelim. Ölçüm modunu gösterdik. Pardon. Ayarlar. Veriyi de gösterdik. Başka göstereceğimiz bir şey var mı? Dosya adı yazmamız var. Ölçümü gösterdik. Bu bu şekilde. Şuradan tekrar geçtik şeye. Pinpointer modunu gösterelim. Hazırlandı şu an. Gümüş.
Pinpointer modu da bu şekilde. üç D taramayı direkt şuradan yapalım bir de. Oradan da gösterelim. Gördüğünüz gibi zaten bobini e, değiştirin diyor arkadaşlar. O bobini de değiştirelim. Diğer asıl sensör olan bobinini takalım. Bir de o bobinle nasıl çalışıyor onu göstereyim arkadaşlar size. Bobin şuydu zaten. Bunu göstermiştik. Parçalarını gösterirken. Bunu çıkardık arkadaşlar. Şu olan bobinini takıyorum. Şimdi bunu taktık. Bunu göstereceğiz. Tekrar açalım telefonumuzu. Tamam diyelim. Şimdi tekrar. Şimdi gördüğünüz gibi geldi. Bobin şunu taktık. Asıl üç D görüntü için takılan sensörü. Şuradan dediğim gibi yine e, alabiliyorsunuz veriyi. Şöyle boşluğu göstermek adına havaya kaldırdım. Tekrar indirelim. Yine tamamlandı dedi. Kaydet. Zaten size orada bir küçük bir at çıkarıyor kendisi. Buradan kaydet diyelim. Biraz bekleyeceğiz. Niye kaydetmedi? Heh. Şu. Şimdi burada arkadaşlar şu mesela öbür başlıkla yaptığımız zaman şu derinlik filtreler falan olayı çıkmamıştı. Bu başlıkla yaptığım zaman çıktı. Şuradan genel derinlik işte on iki doksan, derinlik analizi, akıllı tarama analizi mesela başlatırsanız burada size toprak yapısında yardımcı oluyor hangi toprağı bulduğunda. Şuradan verileri analiz ediyor diyor. Lütfen bekleyin. Şu anda bir şeyi bulamayacak zaten havada çekim yaptığımız için verimli bir rapor oluşturamadı diyor. Tekrar daha geniş bir alanda çekim yapın diyor. Bu üç D görüntü arkadaşlar. Şuradan ee, şeyi bir açalım. Derinlik, genel derinlik. Yani ızgarasını açalım. Veriler. Şu şekilde verilerimiz geldi. Boşluk. İşte şurada bir metal algılamış. Bir iki gümüşü gösterdiğimiz yerde.
Bunu da bu şekilde göstermiş olduk arkadaşlar. Tel ızgara dediğimizde aynı onu gösterdik zaten. Normal ızgaraya geçiyor. Verileri de buradan açıp kapatıyoruz. Derinlik şuradan genel derinlik ölçüm modunu öbüründe göstermiştim. Derinlik analizi. Şurada işte şuna basıyoruz mesela, gördüğünüz gibi buradan derinlikleri çıkarıyor. Tekrar mesela şuna bastığımız zaman boşluğu görmüş. on iki metre şeklinde. Orada toprak çeşidi falan da yazıyor. Şuradan üç D'ye geçirebilirsiniz cihazı. Şu şekilde üç D'ye geçer. Kontur haritasını görebilirsiniz. Layer dörtte de e, cihaz şu şekilde size boşluk, şeyi, metali gösterir arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Resistif sistem için malzemeleri şöyle bir çantada geliyor. Bayağı ağır bir çanta. Şunu şöyle kapatalım. Şöyle geliyor arkadaşlar. Biraz da kaldıralım. Heh. Kabloları işte kablo bağlantısını zaten şuralara yapmanız lazım. Yerleri var. Şöyle gösterdim. Onu da şimdi göstereyim nasıl çalıştığını. Bağlantıyı yapmayacağım tabii ki de. İki kırmızı, iki siyah kablo geliyor. Dört tane de şu şekilde kazıkları var arkadaşlar. Kazıkları yere çakıyorsunuz. Şöyle. Kazıkları yere çakıyorsunuz. Uçlarında bu kablolara tutturuyorsunuz. Bir ucu cihaza gidiyor zaten. Bir ucunu şurasını tutturuyorsunuz. Şurasını da cihaza bağlıyorsunuz. Yani Conrad X dört kullananlar bilir zaten bu özelliğini, resistif sistem özelliğini. Onu da şimdi göstereyim. Tabii ki burada bağlantı yapamayacağım için sadece nasıl çalıştığıyla alakalı bir gösterim yapacağım. Şimdi yine açtım. Şuradan resistive'i buldum. Bastım. Buradan otomatik tarama, manuel tarama ve kalibrasyon çıkıyor. Otomatik tarama dedim. Şimdi arkadaşlar taranıyor dedi. Mesela şu şekilde tarama yapıyor. A bölgesi. Elinizi buraya değmeyin, elektrik çarpar. B bölgesi, C bölgesi de tamamlandı. D bölgesi tamamlandı. Şimdi şuradan bir ve üç E bölgesini yani yapıyor. Oradan F bölgesi. Bu şekilde bitiriyor arkadaşlar. Hepsi yeşile dönünce. Mesela bize şimdi bağlantı olmadığı için bağlantı yok diye bir şey vermiş. Bağlantı olsaydı yerin altında bulduğu metallerin burada bize değerini gösterirdi zaten arkadaşlar. Bu da yani kısaca bu şekilde çalışıyor. O kabloları buralara bağlıyorsunuz. Buralara voltaj veriyor. Elinizi şu şekilde çalışırken dokundurmayın. Elektrik çarpıyor, bilginiz olsun. Arkadaşlar başka Başka da buradan anlatacağım bir şey kalmadı herhalde. Şuradan Bluetooth bağlantısını kapatalım. Kapattık. Cihaz zaten kendi ekranına döndü. Telefonla kullanırken şey olmuyor arkadaşlar. Ee, ne onun adı? Buradaki ekran gelmiyor yani. Şuradan ok derseniz giriyorsunuz. Buradan da adım yön seçebilirsiniz ama dediğim gibi bu şeyi yapmıyor mesela. Şöyle gösteriyor. Size oradaki renkleri göstermiyor. Şuradan okla mesela atıyor. Adım sayısı ve sıra sayısını gösteriyor sadece. Buradan çıkalım. Canlı taraması var. İşte burada falan bunu falan görebiliyorsunuz mesela canlı tarama örnekleri. Mesela boşluğa tuttuğum zaman şöyle maviye döner. Metal tuttuğum zaman tekrar kırmızı tarafa doğru çıkar. Bunları falan görebiliyorsunuz. Pointer modu. Yine bunu da görebiliyorsunuz. E, resistive buradan girebiliyorsunuz. Otomatik diyorsunuz. E, OK dediğimiz zaman yine o daha yeni gösterdiğim işlemi yapıyor arkadaşlar. İsterseniz şöyle manuelde yapabiliyorsunuz. Şurayı arat, burayı arat diye seçebiliyorsunuz. Kalibrasyon yapabiliyorsunuz. Dedektör modu var. Bunun için öbür o dedektör bobinlerini takıyorsunuz tabi. Şuradan da ayarlara giriyor. İşte genel ayarlar. Ses, dedektör, L E D o gösterdim ışığı, titreşim modu, sistem ayarları, işte dil, saat falan filan. Bunlar. Dosyalar, kayıtlı dosyaları buradan görüyorsunuz ama burada açmıyor. Ee, arkadaşlar bilginiz olsun. <coughs> Moda bastığı zaman ayarlara dönüyor. Şöyle basayım göstereyim. Dedektördeyken basayım. Ayarlara geçiyor moda bastığın zaman. Şuradan da sesi kısıyor, açıyor arkadaşlar. Arkada bir ses geliyor, duyuyorsunuzdur zaten. Şuna bastığın zaman tekrar kapanıyor zaten cihaz. Arkadaşlar cihaz bu şekilde. Resistif sisteme sahip. Güzel bir cihaz. Malzemelerini gösterdik. Çantası mevcut. Onları da şöyle bir koyayım tekrar. Yani daha detaylı bilgi almak için bizlere ulaşabilirsiniz. Ben e, biraz hızlı olmuş olabilir. Yani anlamadığınız yer varsa sorabilirsiniz. Şöyle çantayı da koyduk. Açayım. Yani daha çok kaliteli bir ürün olmuş. Şöyle kutu içeriği de iyi. Kulaklığı, işte şarj adaptörü. Şurada e, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. Farklı dillerde kullanım kılavuzları var. Zaten siz cihazı ilk açarken siz e, hangi dilde kullanacaksanız bir sürü dil seçeneği var. Oradan çıkıyor. Bilginiz olsun. Cihaz bu şekilde. Bunun bir de A iki modeli var. O da karşıda. Onu da göstereyim. Şöyle. Onu da başka bir videoda anlatırız. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Daha detaylı bilgi almak için bizlere sıfır beş yüz yedi üç yüz doksan dokuz elli elli telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. İyi günler diliyorum.